Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle kafa karışıklığı yaşatan fermanlar, meşrutiyetlerin kime ait olduğunu ve ne amaçla çıkarıldığını kısa kısa anlatıp açıklığa kavuşturacağız. Öncelikle kronolojik sıraya göre başlayalım. Ee, İkinci Mahmut döneminde bin sekiz yüz sekiz yılında Senedi İttifak padişah ile ayanlar arasında imzalanmıştır. Ee, bu Senedi İttifak'ın amacı padişahın yetkisini, otoritesini ayanlar aracılığıyla, aracılığıyla taşrada e, anlatılmasıdır. E, ilk anayasal belge olarak ele alınır. Ayrıca padişahın yetkisinin sınırlandırıldığı ilk belgedir. Şimdi geldik Abdülmecid'e. Abdülmecid buraya yazmışım zaten, Fermanlar Padişahı. Fermanlar Padişahı. Neden Fermanlar Padişahı diyorlar? Çünkü hem Tanzimat hem de Islahat Fermanını Abdülmecid imzalamıştır. Tanzimat Fermanı bin sekiz yüz otuz dokuz yılında hem Müslümanları hem de gayrimüslimleri ilgilendiren bir fermandır ve Londra Antlaşması öncesi imzalanmıştır. Batılı devletlere iyi gözükmek, gözükmek için imzalanmıştır. Çünkü Batılı devletler Londra Antlaşması'nda Kavalalı Mehmet Ali Paşa olayını konuşacaktır. Ve iyi gözükmek için Tanzimat Fermanı'nı imzalamıştır Abdülmecid. Islahat Fermanı'na geldiğimiz zaman ise e, sadece gayrimüslimleri ilgilendiren bir fermandır ve e, bu fermanla birlikte gayrimüslim ve Müslümanlar eşit haklara sahip olmuştur. E, bu da Paris Antlaşması öncesi, Kırım Savaşı'ndan sonra Paris Antlaşması öncesi imzalanan bir fermandır. İkinci Abdülhamit'in imzaladığı fermanlara geldiğimizde ise görüyorsunuz burada hem birinci Meşrutiyet hem ikinci Meşrutiyet'i ikinci Abdülhamit imzalamıştır. Birinci Meşrutiyet Kanuni Esasi olarak da geçmektedir. Diğer adı, görürseniz şaşırmayın. bin sekiz yüz yetmiş altı yılında e, Tershane Konferansı öncesi imzalanmıştır bu da. Burada da Tershane Konferansı'nda Balkanlar, e, Balkanlardaki eyaletlerin yönetimiyle ilgili konuşulacaktı. Bunun öncesinde imzalanan bir belgedir. Birinci Meşrutiyet. Tabii ki bir fayda olmadı. Balkanlardaki eyaletler elimizden kaydı gitti. Bir sonrası ise ikinci Meşrutiyet. İkinci Meşrutiyet bin dokuz yüz sekiz yılında Reval görüşmeleri öncesi imzalanmıştır. Reval görüşmelerinde ise hasta adam olarak Rusya, Rusya'nın hasta adam olarak nitelendirdiği Osmanlı topraklarının parçalanması konuşulacaktı İngiltere ile birlikte. Ee, bu şekilde aklınızda olsun. Sadece ama sadece e, Senedi İttifak'ta batılı devletlerin etkisi yoktur. Ama diğerlerinde Tanzimat, Islahat, Meşrutiyetlerde batılı devletlerin etkisi vardır. Umarım faydalı olmuştur. Teşekkürler.